Evet arkadaşlar, videoya başladık. Ve Mert'in telefonu çalıyor. Hadi hazır olsan da ben başlatacağım ha. Evet arkadaşlar, başladık. Ondan Mert, sen bana taş atarsın, tamam mı? <laughs> Aslında Enes'in de bunları ben elleyemiyorum.
Alo.
Biz hayaller kurardık yıllar önce.
Yıldırım.
Heh.
Başladın mı videoya?
Video, video başladı. Mert. Ee, ne atsam bana biliyor musun? Heh. Ee, e, şu kırmızı on bir at. <laughs> At kırmızı on bir at. Şerefsiz. At lan kırmızı on biri. Atacağım ki bir dahakine. Aa, bende okey varmış. Bu okeymiş la. At kırmızı. Kırmızı on bir at. Dur da almadım.
La Yıldırım, kendi bilgisayarına bak.
Tamam, <laughs> kırmızı on bir at. He?
Kendi bilgisayarına bak.
Kendi bilgisayarıma bakıyorum. La gerizekalı, biz ortayız. Ben ben bitersem ikimiz de kazanıyoruz. <laughs> Enes okey atmıştı. Ay.
Aa, ben demiş.
Orta el nasıl? Berbat. Vay, okey mi var, at. Berbat de lan. Berbat yaz. Berbat çünkü. İkinci okeyi çektim. Mert, sen niye okey olmayan bir taşı ters çevirdin? <laughs> Salaksın çünkü, değil mi? Okey çektim ya, böyle bir şey var mı? Ben bitiyor mu da?
Yıldırım, elin nasıl?
İki okeyli kanka.
Oo.
<laughs> Videoda görürsün. Mert de görüyor şu an. Da ters çevireyim ikisini. Hmm. Üçü alsam mı? Alayım.
Siz ikiniz misiniz?
Ay çıktım ya.
Ceza vereceğim.
Al işte.
Gel hadi. Üç kişi.
Dur.
Gelen biri varsa atarım. Nasıl atılıyor? Ben, ben bunu nasıl atacağım? At. At nerede? Engelle. Engellendin. Aa, masadan at diye bir şey varmış. Yapıyorum. Hadi gel.
Şu anda da o da üç kişi misiniz hala?
Evet hadi gel.
Üç kişiliklerde yok abi.
Çünkü sekiz kişiyiz. Ali'ye vay. Veya tamam.
Geldim. Geldim.
Oraya gelmeyecektin ama olsun. Siz ikiniz ortasınız tamam. Mert sen bana yine taş atarsın.
Ya, videonun içine ettim ya.
Aynen sen ettin hepsinin içine. İki okeyim vardı, bitecektim lan. İki okey lan. Lan Tuğçe geldi. İyi ulti.
Oğlum bu her dakika bana bakıyor ya.
Boş boş hadi. Lan oğlum. Oğlum göster şu elini.
Tamam, ne derse onu atmayacağım.
Tamam. Daha okey gelmiş yine. Okey var. Okey okey. Allah razı olsun. <laughs> İstemeden. Mert sen de bana bakma lan o zaman.
Tamam lan.
Adamın dibisin. I love you beyazcı. Sen adamın dibisin. Lan okey burada bırakmışız biz. Beşin var mı? Beş atsana beş. Dört attı. On. Mert yedili atsana.
Yok ki.
On birin var mı?
Var.
Atsana ya.
Yok.
Vallahi at ya hadi. On biri at işte. Al aldım lan onu. On biri işim yaramıyor zaten. Kamil.
Tek taşayım.
Tek taş alsın. Hangi taş?
Niye söyleyeyim?
<laughs> Okey atsam bitersin ama atmayacağım.
Vay okey mi var?
Tabii ki. Lan. Güncellemene başlayacağım. Her videomu berbat etti zaten. Adamın dibisin. Büyüklük bende kalsın. Bu ne abi? üç. üçü ben ne yapayım?
Onu bana verebilseydin keşke.
Mert'e flörtten bir şey göndereceğim. Tabii gönderemiyorum. Gold yok.
Onun için şey gerekiyor. Gold.
Ha. Bir de paralı. Bir de aylık he. Son Göksel Hoca vermiş.
Kim para verir ki ona? Harbi mi?
He. Lan! Kendiliğinden gitti ya. Cevabım yayınlansın. O zaman sen de yüz verme. Mert on üçün var mı?
Yok.
Mavi on üç lazım Yıldırım bana.
Aa.
Mavi on üç okey lan, atar mıyım sana? Geri zeka. <laughs> Geri zekalı ya. Bizi de mal belledi. Cevabım yayınlansın. Dağıt lan. Sen oğlum bir şey. Heh. Cevabım yayınlansın. Kendime nasıl yollayayım?
La bir bitemedim ya. Al işte.
T B yazayım bari. T B tebrik. Teşekkür o taşak. <laughs> Teşekkür değil o taşak.
iki, üç, dört. Okey ne abi? beş abi.
Var mı Yıldırım?
Okey yok bu sefer. İlk defa okey gelmedi.
Bende kırmızı beş var.
Bak lan.
Ben biliyorum.
Gerizekalı ters çevirsene onu. Bana at, bana at. Üstüne iki kere tıklayınca da ters çevriliyor. Oynamak için on saniye kal.
Ana.
Atacaksın gerizekalı. <laughs> Ne kalsın? Dam dum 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 dum.
<coughs>
Ne hareket yapıyorsun oğlum? İstediğim taşları atmıyorum. Oğlum at istediğim taşları.
<laughs> Çocuk gelmiş kulağıma okey at deyip duruyor.
Abi okey at işte. Niye atmıyorsun? Ben onu anlamadım. Sanki bir şey olacak ya. Atsana şunu. Alt tarafı okey atacağım. Ben de alacağım. Büyüklük bende kalsın.
Sadece bir tane şeyim var ya. Selim.
Benim üç tane var.
Benim dört tane.
Mert'in
Yok üç tane.
üç tane aynen. Büyüklük bende kalsın. Bence at onu. Ben de zaten dokuz var, niye alayım ki? Özel soru. Şikayet. Hile yapmak. Sana şikayet. Ne yapıyorsun lan? Oyna hadi. Oyna lan. Şerefsiz.
Yıldırım.
Heh.
Videoda mısın?
He.
İnadına oynamayacağım lan. Geç oynayacağım. Bakma lan. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Lan sen ne bakıyorsun?
Bakma bir daha. Heh, on saniyem kalmış.
Uf.
Bana taş at. Bana taş at. Bana taş at. Al onu bana at. Al onu bana at. Okey'i orada mı bırakacaksın geri zekalı? Mal. Salak, oynamayı bilmiyor. Geri zekalı. Yine salaksın. Orada mı yapılır o? Salak. Ha ben de Mert'in elini şey yapıyorum. Hiçbir güzel bir şey gelmez ya. Okey lan o. Ters çevir. Ters çevir. İtemiyoruz mu? Hayır. Profil kartı. üç oyundan <laughs> kaçtı. Bir oyun kaybetti. sıfır oyun kazandı. Mert bir oyundan kaçtı. Sadece o. Mert sadece bir tane oyundan kaçmış. Mert, baktığın için senden bir tane bir kere kendime bir şey atacağım. Mesela okey atabilirsin. <laughs> Şaka yaptım, okey atma. Sen bana ne at biliyor musun?
Hiçbir şey.
Şu dokuzları at. Şu dokuzları sırasıyla at. Dördü alma, al oradan. He, o dokuzlardan bir tanesini at. Hemen at. Allah razı olsun. Sonra sekize at.
Tamam ya. Sen bana kaç kere
Bu da olur. Bu da işime yarıyor yani. Kuzum sen de yüz ver.
Sekizi at.
Dört oyun kazandı, iki oyun kaybetti.
Sekizi at. Sekizi at. Sekizi at. Sekizi at. Bu da olur.
Sekiz hiç atmayacağım.
Atma zaten. Attıkların yetiyor. <laughs>
Oğlum sen hep bakıyorsun.
Mal. Ben sana mı atıyorum, sen mi bana atıyorsun? Sen bana attığın için senin bakmaman daha önemli. Zil çaldı.
Al.
Al işte.
Ya.
<laughs>
Sıra bana gelse de bitiyor.
Ben ne yapayım? Al dedin abi. Heh, tekrar geldim. Hazır olun.
Yıldırım.
Yaz lan hadi. Yiyorsa yaz hadi. Hadi yiyorsa onu yaz.
Hazırım.
Hadi başla hadi.
Başladı.
Aa Mert gerçekten başladım, ben göremiyorum.
Çok komik.
Kanka dışarıdan ses gelebilir. Çünkü ben bir ses duydum. Sizin oradan. Selamünaleyküm diye bir ses. Lan ben ne yaptım? Cevabım yayınlansın. Kuzum sen de yüz verme. Brad Pitt denen çocuk. Brad. Mert sana kamyon çarpsın. Mert.
Ne?
İstediğin bir tane şeyi söyle. Taşı söyle sana atayım. Veya atmayayım, vazgeçtim.
<laughs> Vazgeçtim.
Canım atmak istemedi. Bir an. Aaaa! Kendiliğinden attı ya.
Benim bir tane daha var, ondan ama vermeyeceğim. Vay ya. <laughs>
At lan onu. At onu at bana at.
Buna mı?
At onu at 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 onu at.
Tamam.
At onu at at at. Onu at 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 onu at. At onu at. At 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 onu at. At onu at. At onu at. İki yere de gidiyor. Hangisini şuraya koy. Mert bak attım taş nereye geldi?
Aa, okey değilmiş bu. <laughs> Okey değil, bir saat taşı ters çevirmiştim.
<laughs> Kamil. Allah.
Ya al işte. Elim ne güzeldi şimdi patlattı.
Yanlışlıkla ekran kaydı. Vay Mert, yine Allah razı olsun. Cevabım bir tane daha siyah on iki var mı? Atsana. Altın var mı?
Bende iki tane.
Atsana bir tanesi. Yeşil olan at. Yeşil olan.
Aa bendeymiş.
Büyüklük bende. Yeşil altı. Yeşil altı. Yeşil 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 altı. Yeşil altı atarsan beni taşlamış olursun, biliyorsun değil mi? Salak, gerizekalı, mal. Mal gerizekalı. Şunu şöyle yap. Arkadaşlar hem düşmanım hem de ona yardım ediyorum. Çünkü oynamayı biliyor. T B.
Of.
Düşünsene yüz tane el oynuyoruz. Her seferinde kadın kazanıyor. Ben de hepsi T B, T B, T B, T B, T B, T B. Şu an Mert'te. Sende yani Mert. Başlayacağım antivirüsüne de şeyine. Cevabım yok.
Porto porto torto tor tor torto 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 torto.
Ben hiç kazanamayacağım.
Çünkü mahmut.
Baksana. Oh.
Ya biriniz masadan gidin de abi videoyu bitireyim. <laughs>
Tamam da bu, bu şey elbise ben çıkacağım okeyden.
Evet tamam, bu elbise
Hmm. Hmm.
tam ekranda varmış.
Ama sadece gold üyeler.
Harbiden mi?
<laughs>
Tam ekranı sadece gold diyeler kullanabiliyor.
<laughs>
Bas bir tam ekranı.
<laughs> Brad Pitt
Eli otomatik dizme özelliğini de sadece botlar kullanabiliyor.
neyi?
Eli otomatik dizme.
Onu da tabii ki de. Taşları diz. Çifte git. Hayır, çifte gitme. Çifte gitme, onu herkes kullanabilir. Siz kapat sesi. <laughs> Sana zil çaldım ben. Oh Mert, senin için iyice yavaş ol. Brad Pitt'ten ölecek sanki. Mert elin nasıl?
Benim çok kötü bir tane serim var.
Ha. O, o zaman ya Tuğçe kazanacak ya da
Benim bir tane bile yok.
<laughs>
ben.
Bende bir tane bile yok.
Ya da siz çok feci bir şansa döneceksiniz.
Nerede? Aa,
İşe yaramayan bütün taşlar.
Vay, bir anda üç tane serim oldu.
Hayır.
ben vallahi hiç yok. Ve olmayacak.
<laughs> Allah Allah Allah. Nereden biliyor? Lol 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 lol. Lol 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 lol. Lan Ortine zil mi çaldın? Geri zekalı.
<laughs>
<laughs> <laughs> Ver sen de zil çal. Şuna.
Çaldım ya az önce.
Çal tekrar. Ver çal.
on beş saniyede bir kullanılır.
Basıp durma.
<laughs> Basıp durmayı çizdiler.
Zile basıp kaçacağız. Yeniydi değil mi?
<laughs>
Ben şunu alayım. <laughs> İkiyeyim. Bire değil ikiye. Tekeyim. Çifteyim. Kim zile bastı? Bir tane koyacağım böyle. Vururum ha gerçekten, basma şuna. Ne oldu lan?
Bir tane serim oldu oley.
<laughs> Abi ben seni bir tane seç. <laughs> Yine çifteyim. <coughs> Sen bana ne at biliyor musun? Sen bana aklımı başım arasındaki mes...
Yıldırım o güzel sözü sesinle şarkı söyleme.
Doğru söylüyorsun. Sesim çok güzel olduğu için.
Sesini bu tür şeylere yorma.
İki tane serim oldu.
<clears throat> Oley!
Bunu havai fişekte kullanıyorum.
<clears throat> Doğru.
Ben tek taşıyım.
Lan. Ne, ne zile basıyorsun? Zile basıyorsun. Full huzursuzluksun ha Mert.
<laughs> Hala basıyor.
<laughs> O zili al işte. İlla bir tanesini bozacağız. Mert sana ne lazım?
Niye söyleyeyim?
Ya sen Allah'ını.
Ben her şeyden.
Atacağım bak onu.
Yok. İstediğini al.
Al. <clears throat> Ne yapayım, bunu attık. Münafık. Bunu attık. Münafık.
Aa bende okey varmış. <laughs> Al işte bitebilirdim bu tur ya.
Aa, bitebilecek. Hayır. Evet. Bitmem lazım. Bitmem lazım.
Yıldırım senin elin nasıl?
Bizim köye gitmek lazım.
Ya yuh ya.
Al ya, bit. Biteceğim.
He.
Hayır. Bir tur daha dön ya. Lütfen bir tur daha dön.
Dur, bitirmek için ne yapmak? Nereye koyuyorduk bitirirken? He tamam.
Allah belanı versin. Ne seviniyorsun lan? Atıyorum lan masadan.
Ben çıkıyorum.
Ben gidiyorum.
Tamam, çık masadan. Ceza ver.
Ya Yıldırım.
Sana <laughs>
Bence Mert'e ceza ver.
Eksi on bir puan gitti ya.
Oley.
Kazandığımın hepsini kaybettim.
Bunu da at, bunu da atsam mı acaba? <laughs> Gerek yok. Evet, video bitti arkadaşlar. Hoş gitti zaten. Keşke atsaydım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın. Ve sizlerle okey oynadık. Okey. Eğer bizimle okey oynamak istiyorsanız ee, w w w nokta facebook nokta com slash oyun okey slash soru işareti f b s alt tire source tire it eşittir bookmark and and işareti yani ref eşittir bookmark and count eşittir sıfır and f b alt tire b m post eşittir alt tire sıfır adresine girin.
<laughs>
<laughs> Ve oradan evet ve bizim e, sitemize yani
Kısaca Facebook'a girin, okey'e basın.
<laughs> ve bizim bizim Facebook Facebook demişim. Facebook adresimize, sitemize ve
Ya batırdım, batırdım, batırdım.
YouTube'daki tartışma yerimize oynamak istediğiniz saati, zamanı, tarihi yazarsanız sizinle beraber oynayabiliriz. Skype Skype adresimizi de yazarsanız biz ararız. Evet, bu kadar. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir dakika adreslerini vereyim. w w w nokta facebook nokta com slash the super multipliers w w ay w w Oyuncunun ekranı wix nokta com slash the super multipliers
Tamam anne, bir, bir saniye.
ve evet, YouTube'da zaten.